Arkadaşlar merhaba. Birim rehberi serimizde paralı askerleri anlattığımız seride altıncı ve son paralı askerimiz Kara Ejderha Mızraklıları arkadaşlar. Yani bir nevi mavi kapılar arkadaşlar. Bu birimin arkadaşlar fiyatı yedi yüz bin gümüş. Liderlikte yüz on liderlik istiyor e, savaş ekibine koyarken. Yine arkadaşlar e, yine hatırlatmak istiyorum son birim olduğu için. E, tüm birimler arkadaşlar yüzde on X P buff'ı, bronz buff'ı, şan buff'ı veriyorlar. Eğer savaş ekibine koyarsanız ne e, kuşatma, meydan, keşif, haydut akını ne oynuyorsanız oynayın. Yani maç kazanımlarınızı yüzde on arttırıyor arkadaşlar. Full geliyor bu birimler. Kışlanızda kapasite yoksa artı bir kışla kapasitesiyle birlikte gelmekteler. Şimdi e, ben gerçekten birim almak istiyorum ve bunları aktif kullanmayı düşünüyorum diyenler için final olduğu için tavsiye ettiğim birimlerden birisi bu son birim. E, ilk Martellatore tavsiye etmiştim. Kule ittirmeye herkesin ihtiyacı olduğundan. E, Kara Ejderha Kargılısını tavsiye etmiştim. yüz yirmi liderlik Emperyal Kargılılar gibi güçlü e, bir birim diye. E, para harcamak istemeyenlere üç birim okçu, e, tüfekli ve e, ciritçiyi tavsiye etmiştim. E, okçu iki yüz elli, diğer ikisi dört yüz K gümüş. Bu birim arkadaşlar kışlada yer açmak isteyen, mavi kapı kasmış olan kişiler kışlada yer açmak istiyorlarsa birim ağacından e, Emperyal Muhafız'dı galiba onların adı. Mavi kapıları silip bu birimi satın aldıklarında neredeyse bir şey kaybetmemiş gibi oluyorlar. Neden? Şimdi çoğu kişi oyunda kapı alıp bir başkasının birimini korumak istemiyor. Hani biz arkadaş çevremizde hani görevi olanlara yapıyoruz ama e, tek başına giren kimse kolay kolay bir başkasının birimini savunmak istemiyor. En azından bizim gördüğümüz bu şekilde. Şimdi e, kapı aldığınızı düşünün, yüz altmış yüz yetmiş liderlik tam hatırlamıyorum. Bir başka birimi korumaya harcıyorsunuz ve e, gerçekten damage çıkaramıyorlar. Ama bu birimi alırsanız arkadaşlar yüz on liderliğiniz gidiyor. E, damage al, hasar al e, görevlerini yapabiliyorsunuz ve bu mavi birimin doktrin takmadan arkadaşlar sağlık yenileme skill'i var. Aynı şekilde diğer kapılarda olduğu gibi kalkan yürüyüşü de var. Yani okçular size uzaktan sıkarken üst ve yanları kalkanla koruyarak yürüyüşe geçebiliyorlar. Ben bu birime elimde fazla kalan ee, Simaki çavuşlara taktığım iki tane mor doktorinden taktım. Bir de kiralık çıktı. E, normalde iki mor üç mavi şeklinde kullanıyordum. Ve bu şekilde kullanırsanız mor doktrinleri tamamlamaya çalışacağım ileride. Tamamladığınızda neredeyse mor kapı gibi oluyor. Çünkü bu can doldurma özelliği mor kapılarda var. E, uzun kılıçla sürekli bir de can verirseniz bu birim inanılmaz dayanıklı bir hale geliyor arkadaşlar. Sözü çok uzatmadan gidelim. E, Dalalım. Dediğim gibi avantajı e, az liderlikle kapı e, elinizde bir kapınız olmuş oluyor. Birimi arkadaşlar ilk başta ellemeyeyim. Dayanıklılığını görelim. Damage'lerini şöyle size elimden geldiğince göstermeye çalışayım. Damage'i düşük. Yani diğer tüm kapıların da düşük. Şimdi canı azalırken can veriyorum arkadaşlar. Tabii ki mavi kapılar bundan daha güçlüdür. Morlar da güçlüdür ama yani yüz altmış yüz yetmiş liderlik harcamanın pek bir alemi yok diye düşünüyorum. Şimdi hemen şuraya bir döneyim. Yeni birim gelsin. Şöyle bir denemek istiyorum kalkan <laughs> yürüyüşünü birime karşı. Normalde okçulara doğru giderken kullanılır. Kapıları arkadaşlar bozmadan kullanmanız gerekiyor. Yani ben bozdum az önce. Ne olacak denemek istedim. Evet, bir kişi ölmüştü zaten. İkinci ölmek üzere. Yani çok da bir şey fark etmedi. Tabii karşıda çok hani yaver var. Hem de birine ait bir birim değil. Bot. Ee, bu da önemli bir faktör. Yani benim düşünceme göre gayet dayanıklı bir birim arkadaşlar. Yani paralı asker olarak. Hani ben e, kışlamda yer açabilmek için e, e, zaten video çekeceğim için anlatmam gerekiyordu. Bu yüzden al, alacaktım. E, bunu da alınca diğer mavi birimi sildim. Şimdi arkadaşlar okçulara karşı kalkan yürüyüşü yapalım. Epeyce de yürüdüler yalnız. Yani komutanı takip et özellikleri olsa gayet başarılı bir birim olur. Mor kapılar gibi hani sizi izleyip gelse çok iyi bir e, birim olurmuş. Bu birim de bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.